Videomuzun konusu XLOOKUP fonksiyonunu filtre gibi kullanmak. Şimdi buna neden ihtiyaç duyabiliriz? Bununla ilgili kısa bir örnek vereceğim. Hem de XLOOKUP fonksiyonunun farklı bir kullanımını sizlere göstermiş olacağım böylece. Biz önce filtre fonksiyonunun ne işe yaradığını ufak bir hatırlayalım. Gelip şimdi filtre sayfasını bir açalım önce. Temel kullanımını hatırlıyorsunuz filtrenin. İsterseniz açalım hemen filter diyerek. Burada bir dizimiz vardı. Öncelikle diziyi bir göstermemiz lazımdı. Ben diziyi bu şekilde filtre fonksiyonunu hatırlatıyorum. Sonrasında include alanı benim şartımı belirteceğim aralıkta hatırlıyorsanız. Önce burada bir parantez açayım çünkü iki tane şart kullanacağım değil mi? Başlangıç ve bitiş tarihleri var. O yüzden gelip yıl aralığını seçiyorum. Yıl aralığını seçtikten sonra diyeceğim ki başlangıç tarihi iki bin beşten büyük olacak. Peki iki bin beş nerede? C bir hücresinde. Parantezi kapattım. Çarpı dedim. Buradaki yıldızın anlamı V demek arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra yeniden parantez açıp ikinci şartımı sunmam lazım. İkinci şartta yine aynı aralıkta bulunan ikinci şart, yani iki bin on bir. Buna ne diyeceğiz peki? Küçükse diyeceğiz. Küçükse iki bin on birden. Şartı tamamlamış olduk şimdi. Ben parantezi kapatıyorum. Boşlukta herhangi bir değer döndürmesini istemediğim için filtrenin de parantezini kapattım ve Enter'a bastığım zaman bu hücre aralığındaki şarta göre değerler geliyor. Yapmak istediğim bu muydu? Değildi. Hemen geleceğim tekrar. Buraya bir de eşittir koymam lazım değil mi? Eşittir'i bırakıyorum. Yine ikinci şart içinde küçük eşittir demem lazım. Bunu da dedim. Enter'a bastığımız zaman artık iki bin beş yılıyla iki bin on bir yılı verileri buraya gelmiş oluyor. Şimdi filtre fonksiyonunu ufak bir hatırladık. Burada kullanıcıların bazen mantık kurmakta zorlandıkları olabiliyor. Mesela hangi konuda olabiliyor? Burada büyük eşit ve küçük eşit biraz kafa karıştırabiliyor. Belki geçmiş alışkanlıklardan kaynaklı VLOOKUP yani düşey ara fonksiyonunu kullanarak bu tür işlemleri yapmaya alışmış olan kullanıcılar biraz zorlanabiliyor. Ama biz burada bu tür bir işlem için farklı bir alternatif de göstermek istiyoruz. Bu da XLOOKUP, yani Türkçe Excel kullanıyorsanız çaprazara fonksiyonuna denk geliyor. İsterseniz hemen yapmaya başlayalım. Eşittir XLOOKUP yani çaprazara fonksiyonunu açtık. Aranan değeri bana sormakta. Aranan değer diyorum. C bir hücresindeki değer. Buradaki temel mantığın şu olduğunu anlamak lazım. Burada herhangi bir operatör kullanmıyoruz. Büyük eşit, küçük eşit, küçüktür, büyüktür gibi operatörler olmadan VLOOKUP'ta bir arama işlemi yapıyoruz aslında. Basit bir arama işlemi. Ayırıcımızı koyduktan sonra lookup array yani arama dizisi soruyor. Arama dizisi ben C biri nerede arayacağım? B beşte B yirmi beş hücre aralığında arayacağım. Tekrar ayırıcımı koydum ve dönecek diziyi seç diyor. Ben dönecek dizi olarak yine bu hücre aralığını seçiyorum. B beşte B yirmi beş hücre aralığını seçiyorum. Bundan sonraki bağımsız değişkenleri herhangi bir şekilde kullanmayacağım. O yüzden parantezi kapattım. Şimdi ben sevgili dostlar bunu seçip F dokuz dersem bakın bana bir iki bin beş değeri döndü. Neden bana iki bin beş değeri dönüyor? Çünkü başlangıç tarihini iki bin beşten başlattı. Buradan başlattı. Şimdi bitiş tarihinin toplam tutarı lazım bana değil mi? Bitiş tarihi iki bin on bir, toplam tutar kırk üç bin yedi yüz doksan otuz dokuz. Kontrol Z ile bu işlemi geri aldım. Şimdi ben araya iki nokta koyacağım. Yani iki bin beş ile dönecek olan bu toplam tutarın aralığını bu şekilde belirtmiş olacağım. Yine XLOOKUP fonksiyonunu açıyorum. Aranan değer olarak iki bin on bir ifadesi. Hangi aralıkta aranacak? Tabii ki yıl aralığında aranacak. Tamam, bunu hallettik. Sonrasında ne yapıyoruz? Artık dönecek olan diziyi seçiyoruz. Dönecek olan dizi de toplam tutar olduğuna göre F beş, F yirmi beş hücre aralığını seçebiliriz burada. Tekrar parantezimizi kapattık ve şu hücre aralıklarını, daha doğrusu yaptığımız formülü dememiz lazım. Seçiyoruz ve F dokuza basıyoruz. Karşımıza bakın iki bin beşten başlayarak iki bin beşin değerleri, iki bin altının değerleri, iki bin yedinin değerleri bakarsak iki bin sekiz diye gidiyor. Peki nereden nereye kadar? iki bin beşten başlıyor, iki bin on birin toplam tutarına kadar. Yani şuradaki değer toplam tutarı biliyorsunuz. Bunları getiriyor. Kontrol Z ile geri alıyorum yaptığım işlemi. Bakın bunun sonucunda Enter'a bastığımda burada veri aralıkları bizim için başlangıç ve bitiş seviyesinde getirilmiş oluyor. Ben gelip bunu iki bin bir olarak güncellersem iki bin bir iki bin on bir yılları arasındaki veriler gelecek. Peki hangi usule göre geliyor? Burada yazmış olduğum formüle göre geliyor. Tekrar Enter diyeceğim. Bunun yanında offset ile birlikte xmatch'i kullanarak da veya yine bizim tanımlayabileceğimiz farklı fonksiyonları iç içe kullanarak da ne yapılabilir? Bu tür işlemler yapılabilir. Ancak ben filtre fonksiyonu ile ilgili o mantıksal sınamalar sırasında büyük eşit, küçük eşit gibi operatörleri belki karıştıran, belki hatırlamayan kullanıcılar için bu yolun daha etkili olabileceğini düşünüyorum. Bundan dolayı da sizlerle bunu paylaşmak istedim. Sonraki videoda görüşmek üzere.